Akdeniz Peygamber Sevdalıları Platformu olarak 7 Nisan Pazar günü İstasyon Meydanı'nda yapacağımız etkinlik için çalışmalarımız devam etmekte. Etkinlikle alakalı olarak biz 350 tane branda afiş bastırdık. 120 bin tane el ilanı bastırdık. 13 bin tane de cam afişi bastırdık. Bu bastırdığımız el ilanlarını, afişlerini, brandaları şehrin her tarafında inşallah hem dağıttık hem astık. İki günümüz kaldı etkinliği yapmaya. Etkinlik için faaliyetlerimiz inşallah devam ediyor. Ulaşabildiğimiz her yere, Adana'nın ilçelerinde, köylerinde ulaşabildiğimiz, elimizin uzandığı her yere inşallah el ilanlarını götürerek dağıtmaya çalışıyoruz. Anons araçlarıyla alakalı biz gerekli çalışmalarımızı da yaptık. Onlar da yarından itibaren halkımızı davet etmek için mahalle mahalle, semt semt inşallah çıkıp halkımızı davet edecekler. Biz İstasyon Meydanı'nda geçen sene de yapmıştık. İlkti Kutlu Doğum etkinliğimiz. Umduğumuzdan fazla bir kalabalık gelmişti. Bu sene de inşallah biz elimizden gelen bütün gayreti gösterdik. Arkadaşlarımız gerçekten büyük bir azimle, gayretle çalıştılar. Ellerinden gelen bütün fedakarlığı gösterdiler. Pazar günü de inşallah güzel bir etkinlikle Kutlu Doğum etkinliğini bir bayram havasında Adanalı Peygamber sevdalılarıyla inşallah kutlamak istiyoruz. Bütün Adanalı Peygamber sevdalılarını biz İstasyon Meydanı'na inşallah davet ediyoruz. Allah-u Teala gelen herkesten razı olsun.